Değerli milletvekilleri, anayasanın yetmiş altıncı maddesi kapsamında milletvekili seçilmeye engel bir suçu teşkil eden ve anayasanın seksen dördüncü maddesinin ikinci fıkrası gereğince bilgiye sunulan kesinleşmiş mahkeme kararı doğrultusunda Hatay Milletvekili Şerafettin Can Atalay'ın milletvekilliği düşmüştür.
Son günlerde yeniden gündeme gelen Can Atalay davası sonrası mecliste Türkiye İşçi Partisi Hatay Milletvekili Can Atalay'ın milletvekilliğinin düşürülmesi tansiyonu yükseltti. Peki Can Atalay kimdir? Can Atalay bin dokuz yüz yetmiş altıda İstanbul'da doğmuştur. Bankacı bir anne ile muhasebeci bir babanın tek çocuğudur. Türkiye İşçi Partisi Amasya İl Başkanlığı yapmıştır. Çocukluğu ve gençliği Kadıköy'de geçmiştir. Son günlerde yeniden gündeme gelen Can Atalay davası sonrası mecliste Türkiye İşçi Partisi Hatay Milletvekili Can Atalay'ın milletvekilliğinin düşürülmesi tansiyonu yükseltti. Sosyal Haklar Derneği'nin yönetim kurulunda yer alan Atalay, iki bin on dört yılında üç yüz bir madencinin ölümüyle sonuçlanan Soma faciasından sonra Soma davasının ve ardından Ermenek maden kazasının avukatlığını, iki bin on altı yılında on bir çocuğun yaşamını yitirdiği yirmi dört çocuğun yaralandığı Adana Öğrenci Yurdu yangınında mağdur ailelerin avukatlığını ve sekiz Temmuz iki bin on sekiz tarihinde meydana gelen Çorlu tren kazasıyla ilgili davada hayatını yitiren yakınlarının avukatlığını, iki bin yirmide yedi işçinin ölümü, yüz yirmi yedi işçinin yaralanmasına neden olan Hendek Havai Fişek Fabrikası patlamasında işçi ailelerinin avukatlığını üstlenmiştir. Peki ne olmuştu? Onu tekrar hatırlayalım. Anayasa Mahkemesi yirmi beş Ekim'de Gezi davasında on sekiz yıl hapis cezasına mahkum edilen milletvekili Can Atalay'ın seçilme hakkı ve kişi hürriyeti ve güvenliğinin ihlali edildiğine karar vermişti. Kararsa dokuza karşı beş oyla alınmıştı. Bunun üzerine tahliyesi beklenen Can Atalay hakkındaki karar uygulanmadı. Atalay tahliye edilmedi ve dosya yeniden Yargıtay'a gönderildi. Türkiye İşçi Partisi Hatay Milletvekili Can Atalay ile ilgili Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin verdiği karar mecliste okundu. Kararın okunmasıyla birlikte Atalay'ın milletvekilliği düşürüldü.